Çok yani bir tane durdu. 13 tane kardeş oldu. Vedat'tan sonra iki tane daha öldü. Vedat da çok böyle bir hasta değildi. O zaman hasta olduydu. Kalbinde şey delik var demişler. Ama ondan sonra Ankara'ya gitti. Ya gitti geldi. Eniştem onu şey olunca da büyüyünce liseye kadar götürdü. Hani tamamen emin olmak için ama dedi doktor hiçbir şey yok artık tamam dediler. Burada okulda 100. Buradaki okulumuzda okudu. Oradan da çok temiz, sakin, böyle hiç kimsenin bir olaylarına karışmayan, her çocukluğu da çok sakin geçti. Yani bir taneydi ama hiç öyle şımarık biri değildi hayatta. <sighs> 13 tane kardeşini kaybetti. Evet, ondan 14 oldu. Tek.
Dünyada tek kalmış.
Evet, tek o. Babası o doktorluğu kazandı. Bir sene olmuştu, öldü. Kanser oldu. Zonguldak'tan ilk şeye gitti, Sivas'a gitti. Sivas'ta şeysini okudu hem de bölümünü seçti. Onu okudu. Ondan sonra Sivas'tan Tokat'a geldi. Tokat'tan da Çaycuma'ya geldi. Çaycuma'dan Kastamonu'ya gitti. Evet, çok 7-8 senedir Kastamonu'da. Vallahi bak hastalığı şöyle, biz zaten ona akıl danışıyorduk. Hani soruyorduk. Burada bizim bir akrabam, amcamın kızı şey olduydu. Ona soruyorduk. O da bize bu daha yeniye kadar şöyle yapın. Yok bol su içsin, şunu yapsın dedi. Ve ondan sonra Vedat dediler hastaymış. Biz Vedat'ı aradık telefonla ulaşamadık. Hani açılıyor telefon da kendi cevap vermeye. Ondan sonra ben gelini aradım böyle böyle. O dedi ki teyze dedi Vedat dedi korona oldu dedi ama dedi şey annem var yaşlı çocuklar var dedi şeye gitti hastaneye gitti dedi. Ama evde bir hafta yatmış. Bakmış ki ateşi çıkmış. Doktor arkadaşları demişler ki sen gel şey amaçla biz seni hastanede yatırmış. Ama hastanede de çok kötü olmuş ondan sonra işte. Eşi gene öyle de gitmiş. De ben gittim sen niye geldin demiş. Senin çocuklar var evde annem var yaşlı. Sen bir daha gelme sakın demiş. Doktorlar da biz bakarız demişler. Oradan da çok kötü komaya girince Ankara'ya işte şeye hastaneye götürmüşler. Şehir hastanesine götürmüşler orada. Ankara'da vefat etti. 3 tane. İki erkek bir kızı var. O çocuğunun bir bu sene işte doktorluğu aldı. Kız da İstanbul ne üniversite? Mimarlığı okuyor. O da üçe gidecek bu sene. Üçü okuyacaktı. Biri de lise son herhalde lise. Lise sonda.
Çok terbiyeli çocukları, kendisi, hepsi ailesi. Yani Vedat gibi bir daha bilmiyorum gelecek.
Sürekli şunu yap bunu yap diye.
Yasin ablasıyım. Yasin mesela ki ona Yasin.
Bir defa helallik almak istiyoruz. Sonra inşallah cenaze namazını kıldığımızda tekraren inşallah bunu yineleyeceğiz. Allahu Ekber. El Fatiha.